Hakan Güneş'e, özür dilerim, Sayın Ahmet Kamil Erozan'a dönebiliriz. Sizi dinliyoruz efendim. Hem ekleyecekleriniz var anladığım kadarıyla Sayın Hakan Güneş'in sözlerine. Buyurun.
Var. Şimdi bir defa Hakan Bey'in Batı Şeria ile ilgili bir metaforikin ötesine giden bir apartheid benzetmesi oldu. Bence bu çok yerinde bir tarif. Yani oradaki düzenin ne olduğunun tarifi açısından coğrafya Güney Afrika olmasa dahi model çok doğru Hakan Bey'in söylediği. Bir tek şeyde bir farklı düşüncem var benim. Yani apartheid rejimine Güney Afrika'da yaptırım uygulamak mümkündür de İsrail'e o tür bir yaptırım uygulamak mümkün değildir. Tabii sonunda biz Türk vatandaşıyız. Bunun Türkiye'ye yansımaları ne olacak diye de bakmak durumundayız. Şeyi bir tarafa koyuyorum şimdilik, göç meselesini. Ama iktidar, biraz evvel yine Hakan Bey buna değindi, bir sürü ekonomik sıkıntıyla mücadele ediyor. Bir böyle daralmış bir ortamdayız biz. Ben Mehmet Şimşek'e bir müddettir Evliya Çelebi diyorum. Çünkü maalesef, maalesef bu kelimeyi kullanacağım, şu anda dilencilik yapıyor. Ama gittiği yerlerde kendisine şu hatırlatılıyordur mutlaka. Çünkü Türkiye Washington'dan baktığınızda, Londra'dan baktığınızda, Paris'ten baktığınızda, Lizbon'dan baktığınızda güvenilirliğini yitirmiş bir dost ve her şeye rağmen müttefik olsa dahi güvenilirliğini yitirmiştir. Şimdi ben kendim gibi eminim. Şimşek dolaştı, el avuç açtı. Kendisine dediler ki İsveç'i ne zaman NATO üyesi yapacaksınız? Bak tekrar ediyorum. İsveç'i ne zaman NATO üyesi yapacaksınız dedi. Erdoğan çöktü. Bugün çöktü Erdoğan. Niye çöktü? Erdoğan ne diyordu? Papazı hatırlayalım. Şimdi en son söylediği şey, ben başta olduğum müddetçe İsveç NATO üyesi olamaz dedi.
Evet.
Kim bizim Cumhurbaşkanımız? Erdoğan. Ha şimdi ben bu mecburiyetler, İsveç örneğini saydım. Bu akşamın konusu değil ama aynı mecburiyetler var. Niye biz bugün İsrail'e kafa tutamıyoruz? Çünkü arkasında Amerika var. Amerika'nın arkasında ne var? F-16 var. F-16'ları ben kimden alacağım? Süpermarketten almayacağım ki.
Doğru.
Ha, Amerika'yı kızdırmayacaksın o zaman. Ha, şimdi buradan başka bir noktaya geleceğim. İktidar maalesef Şu günlerde bu Hamas-İsrail meselesini bir iç politika meselesine dönüştürmeye çalışıyor. İç politika meselesine dönüştürmeye çalışıyor. İsveç'i de böyle yaptı geçmişte. Meydan okuma modelinde. Şimdi ne oluyor cumartesi günü? Cumartesi günü ben Mücahit İttifakı diyorum. O toplanacak partilere Mücahit İttifakı diyorum. İsterseniz siz Beyaz Kefenliler İttifakı deyin. Çünkü kefeni giyip gidecek bir gruplarla karşılaşacağız. Kaç kişi bir araya gelecek cumartesi günü? 1 milyon mu? Yazalım bir kenara, 1 milyon.
Filistin mitingini kastediyorsunuz.
Ben Erdoğan'a bir tek şey sorarım. 29 Ekim nasıl?
Cumartesi günü yapılacak Filistin mitingini.
Mitingi kastediyorum.
Evet.
Cumartesi günü tamam, cumartesi günü yapılacak Filistin mitinginde 1 milyon kişiyi toplamak isteyeceklerden ben kendim gibi eminim. Ben Atatürkçü bir adamım. Erdoğan'a şunu soruyorum. Ertesi gün 29 Ekim. Bula bula bu mitingi 28'inde yapmayı nasıl beceriyorsunuz? Ben Erdoğan'ın yerinde olsam 29 Ekim'de Anıtkabir'e 5 milyon vatandaşı çağırırım. Bunu çağırmadığı müddetçe sahtekarlık yapıyor.
Peki İbrahim Varlı.